Kurum tarafından kurumundaki herhangi bir öğretmenin bilgisi güncellendiğinde ya da yeni bir kurum eklendiğinde veyahut da bir öğretmen silindiğinde otomatik olarak yöneticinin onayına gelir. Siz de maaş modülüne girerek üst tarafta bulunan onay bekleyen öğretmenlerinizden yeni eklenen, güncellenen, silinen öğretmenlerin onaylarını görüntüleyebilirsiniz. Burada dikkat etmesi gereken bir nokta, dönem açma işlemi sırasında eğer onay bekleyen bir öğretmen var ise sistem otomatik olarak onay bekleyen öğretmenler var şeklinde sizi uyarır ve dönemi açmaz. O yüzden öncelikle üst taraftan onay bekleyenlerden yeni eklenenleri kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi Atatürk Lisesi'nden Selma İnan isimli bir öğretmen sisteme eklenmiş. Göster butonuna tıklayarak öğretmeni görüyoruz. Daha sonra öğretmenin bilgilerini kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi öğretmenin aylara ait asgari geçim indirimi bilgileri girilmemiş, aylık vergi matrahları girilmemiş. Dolayısıyla bunları manuel olarak elle giriyoruz. Örnek, maaşa ait ve ek derse ait vergi matrahlarına girip işe giriş tarihini kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi işe giriş tarihi yedi Şubat iki bin on bir olarak işaretlenmiş. Şu durumda on beş Şubat dönemi açıldığı anda otomatik olarak bu öğretmene sekiz günlük fark maaşı yapacak. İşlemi seç diyerek, sisteme ekle diyerek öğretmeni sisteme eklersiniz. İşlemi iptal et derseniz öğretmen ekleme işlemi iptal edilir ve otomatik olarak öğretmen kurumuna ait arşive gönderilir. Sisteme ekle diyorum. Evet, şu an için öğretmen artık o kuruma eklendi. Güncellenenlere bakalım. Yine Atatürk Lisesi'nden Güler Çakan isimli öğretmenin bilgileri güncellenmiş. Göster butonuna basarak öğretmenin hangi bilgilerinin güncellendiğini şu an görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi öğretmenin I B A N bilgileri ne olmuş? Güncellenmiş. Dolayısıyla işlemi seç diyerek, güncellemeleri onayla diyerek güncellemeleri onaylıyoruz. Silinen öğretmen var mı? Evet. Yine Atatürk Lisesi'nden Feri Şahin, Şahin isimli öğretmen silinmiş. Göster butonuna basarak öğretmeni görüntüleyip işlemi seç diyerek arşive gönder diyerek öğretmeni sistemden sileriz. İşlemi iptal et derseniz öğretmen silme işlemi iptal edilir. Evet, öğretmeni şu an için arşive gönderdik. on ay bekleyenler listesi de bu şekilde kullanılıyor.